Evet sevgili çocuklar. Bugün Eymen'le biz farklı bir oyun oynayacağız. Buraya böyle tuğlaları üst üste dizdik. Eymen Efendi burada. Toplarla o tuğlaları devireceğiz.
Atıyor mu?
Yani istediğin zaman başlayabilirsin. Ben seni izliyorum.
Atabilir miyim?
Atabilirsin. Çizgiyi geçmek yok. Onların hepsini de devireceksin. Ah, ah. En arkadakini devirdi. Ah. Oo. Allah. Arkadan sekti geldi. Ah, ah. <laughs> Önüne bak. Bence bakarak at. Ah. Bakarak at. Eymen'cim. Bakarak at bence. Bakmadan atıyorsun. <laughs> Vurdu. Ah. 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 Vuramadın. Çok güzel oldu. Bu çok güzel oldu. Bunu vurdun. Vurdun ama devrilmedi. Ah, o devrildi. Aa. O da devrilmedi. Ah, o devrildi. Aferin sana. Yavaş. Bence bakarak at, nişan al. Nişan al da at. Bak. Üzerine at, devrilsin. Bak onlar duruyor devrilmeye. Bunlar devrilmedi. Burada da evet, evet, o da devrildi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane duruyor. Bence nişan al, at. Tam böyle vur, üzerine at. Nişan al. Aa, <laughs> televizyona vurdun sen. <laughs> Televizyona atma. Bence aşağıdaki tuğlaları at. Evet, o da devrildi. Yaşasın. Aferin sana. Aa, vuramadın. 1, 2, 3, 4, 5 tane kaldı. Son bir. <laughs> Bak bak nasıl atıyor. Hepsini birlikte atıyor. Birer birer at bence. Çok az kaldı. 4 tane kaldı. Senin yerine bir tane atabilir miyim? Bir tane yerine atabilirim.
Baba, birlikte atalım.
Dur. Bir tane ben atayım, dur. Hangisini atsam? Sarıya.
Hayır hayır hayır. Mavi mavi.
Kırmızıya.
Kırmızı at.
<laughs> Vuramadım, dur. Bir daha. Vurdum ama devrilmedi. Ah.
Ama bunu devirse.
O ağır mıydı?
Evet, bu çok
Ayda devirdim. Sıra sende.
Hadi dolduralım.
Dur. İki tane, üç tane var orada. Üç tane var. Şunları devireceksin. Ben önünü açayım, sen devir. Dur, yan yana getireyim. Gel. Yusuf Eymen. Bunları deviriyorsun. Üç tane kaldı, hadi. Hadi onları devir. İzliyorum seni, hadi. Aa.
Tamam, istediğinle atabilirsin. Ha, üzerine at, üzerine. Tam üstüne doğru at. Arkasına değil. At oğlum. Olmadı. Yerden at. Yüksekten atma. Değdi ama devrilmedi. Son. Evet. İki tane kaldı. Çok güzel. Aşağıya at, televizyon atma bence. Ne yapıyorsun? <laughs>
Bitti.
Bitti. Bu kadar.
Bu kalmadılar.
Olsun, iki tane kaldı. Bu da bir başarı sayılır. Çok güzel oldu bence. Vur, tekme at, tekme at. En sonunda tekme at. Elinle devir. Ayağınla devir. <laughs> Oh!
Ay.
Bir topla ikisini birden devirdin Yusuf Eymen.
Şimdi dondurma.
Aferin.
Dondurma mı olur?
Dondurma mı istiyorsun sen? Tamam, bakacağım. Yusuf Eymen dondurma istiyor çocuklar. Yusuf Eymen'le biz dondurma işine bakalım. Sevgili çocuklar,
Hadi.
Yusuf Eymen dondurma vermeye gidiyorum ben. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili çocuklar. Bunun gibi videolar izlemek için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bay bay diyelim çocuklara.
Bye bye.
Bay bay çocuklar.